Tepegöz bilinmeyen bir sebepten dolayı inanılmaz derecede acıkmıştı ve bu yüzden şehirdekileri yemeye çalışıyordu. Tepegöz'den kaçan şehirliler olayı çözmeye çalışıyordu. Bakalım şehirde neler olacak?
Kaç zengin kaç, canını kurtar kardeşim.
Oğlum beş sokaktır arkamızda kovalıyor bizi. Gelin buraya, Tepegöz'e karnı acıktı, yiyecek sizi.
Tepegöz kardeşim lütfen bırak peşimizi, bütün yiyeceğimizi sana verdik zaten.
Tepegöz doymadı, daha fazla istiyor. Çok açım, çok.
Allah Allah zengin ya, oğlum nereye kadar kaçacağız da?
Birader ilerideki sokaktan sola dönüp evimize gidelim. Gitmeyin, karnım çok acıktı.
Üç dediğimizde zengin, tamam mı?
Bir, iki...
Üç.
Hı, nereye gittiniz? Tepegöz'den kaçmayın. Oh be birader, sonunda kurtulduk Tepegöz'den.
Daha kurtulduk sayılmaz kardeşim. Adam sokakta yemek arıyor ya, insan yiyecek resmen.
Babacım Tepegöz abi ne oldu böyle? Niye böyle oldu?
Abi bilsem Arda niye böyle olduğunu çözeriz herhalde oğlum benim. Bu adama ne oldu ya? Mutasyon geçirmiş gibi acıkmış adam. Bütün köyü de yedi ki. Yiyecek bir şey de kalmadı. Kıtlıktan biz de öleceğiz.
Benim mahzende biraz yemek var kardeşim. Yeriz oradan da bu Tepegöz'ü ne yapacağız böyle?
Tepegöz abimi ben çok seviyorum. Niye böyle oldu bu?
Zengin, fakir, neredesiniz? Tepegöz'den kaçmayın. Tepegöz'ün midesine gelin. Hadi ama çocuklar, neredesiniz? Burada bir yerdesiniz. Biliyorum, çıkın dışarıya.
Zengin bak geldi, gördün mü kardeşim? Burada dolanıyor ya. Biliyor burada olduğumuzu.
Panik yapma birader, panik yaparsan anlaşılır.
Babacım bizi yemez değil mi?
İnşallah oğlum, inşallah bizi yemez. Mira'ya falan haber de vermemiz lazım.
O iş bende, şimdi ararım ben.
Ben bir çıkıp konuşsam mı babaya bu Tepegöz abiyle, beni çok sever.
Yok oğlum yok, Tepegöz'le şimdi konuşulmaz, seni görürse mideye indirir vallahi. Bu adamın sorununu çözmemiz lazım.
Madem Tepegöz'ü sevmiyorsunuz, Tepegöz'de başka insancıklar yer. Şehirdekiler kim mide yemek ister?
Hey Kerem komiser abi.
Hı, kim konuşuyor orada? Kim var orada?
Abi yukarı bak yukarı, benim Arda.
Arda oğlum ne yapıyorsun orada? Baş aşağı durmasana, beynin akar.
Abi ben örümcek adamım, bana bir şey olmaz merak etme. Şehirde olanları duydun mu sen?
Yo duymadım, bana öyle bir ihbar gelmedi. Bir şey mi var şehirde? Yoksa yoksa kız polise bir şey mi oldu?
Abi kız polise değil de hepimize bir şey olacak gibi.
Ne oldu oğlum, söylesene.
Abi Tepegöz iyice kafayı yedi, şehirdeki herkesi yemeye çalışıyor. Dışarıda ben açım ben açım diye bağırıp duruyor. Önüne gelen herkesi mideye indiriyor. İnsanlar korkuyor Kerem abi. Ben de bir şey yapamıyorum, yaklaşamıyorum bile adama, çok uzun.
Tepegöz ha, kafayı yedi ha. Allah Allah, bu adamı hiç böyle görmemiştim ki ben. Demek acıktım diye bağırıyor öyle mi?
Aynen öyle abi, niye öyle oluyor ben de bilmiyorum. Sabah babamla zengin amcayı kovaladı. Onlar da zar zor kurtuldu, eve girdiler. Şimdi de Tepegöz babamların bizim evde olduğunu biliyor. Evin dışında dolanıp duruyor abi, ne yapacağız?
Dur Arda dur, bir çaresine bakacağız oğlum. Ama benim bir düşünmem lazım. Ah Tepegöz, ne yapıyorsun böyle ya?
Abi biraz hızlı olursan çok iyi olur. Ben binalardan atlaya atlaya geldim de geri gitmesi epey bir zor olacak.
Dur bakayım Arda dur, tamam bulacağız Tepegöz'e bir şeyler. Olmadı onu helikopterle kaldırırız.
Helikopter işe yarar mı ki Kerem abi?
İşte o zaman yaramazsa ayva yedik Arda, aklımdaki tek plan bu.
O zaman inşallah yarar Kerem abi.
Zengin, fakir, neredesiniz? Tepegöz'ün karnı acıktı. O, buradaymışsınız işte, nasıl görmedim ben sizi?
Zengin kardeşim sanırım işte ayvayı şimdi yedik.
Sus birader sus, hiç çaktırma, burada değiliz biz, yokuz biz burada.
Nasıl yokuz oğlum, adam bize bakıyor biz ona bakıyoruz. Allah bir de zıplıyor şimdi, deprem de olacak. Evim ocağım başıma yıkılacak kardeşim.
Birader sakin kal, yoksa şimdi bir tane vuracağım ağzının üstüne, ben de tırsıyorum. Oğlum niye dışarı gelmiyorsunuz? İki mideye indireceğim sizi, hadi ya hadi. Karnım çok aç vallahi.
Oğlum adam bize bakarak konuşuyor, cevap versek mi ayıp olur mu bilemiyorum.
Kardeşim ya cevap verirsek de evi yemeye başlarsa o zaman ne yaparız? Hadi oğlum ya, hadi dışarı çıkın, karnım çok aç, Tepegöz acı çekiyor. Acı çekenlerden hoşlanmaz Tepegöz.
Tepegöz kardeşim biz burada değiliz.
Hı? Nasıl burada değilsiniz? İşte buradasınız ya, nasıl değilsiniz? Sen halüsinasyon görüyorsun Tepegöz, biz burada yokuz, böyle insanlar yok.
Zengin birader inşallah işe yarar, yoksa ayvayı yedik.
Siz Tepegöz'e dalga mı geçiyorsunuz? İşte buradasınız, Tepegöz görüyor.
Kardeşim ayvayı yedik işte.
Sus birader sus, aklına daha iyi bir şey geliyorsa söyle bakayım.
Yok gelmiyor gelmiyor işte, keşke gelse.
Ay dışarıda neler oluyor öyle ya? Tepegöz bağırıp duruyor. Merhaba Tepegöz.
Hı? Miray, Miray da dışarı çıktı. Yeni bir yemek, Tepegöz için yemek çıktı. Merhaba Miray.
Ha, yemek mi? Tepegöz ne diyorsun öyle? Yemek değilim ben. Yemek değilim. Git git git.
Oo maşallah, Tepegöz için güzel bir yemek. Miray yemeksin işte, gel yiyeyim seni, karnım çok aç.
Birader Tepegöz öyle nereye gidiyor?
Kardeşim galiba birisi dışarı çıktı, bir bak hemen şuradan. Miray ne olur bir parça ısırayım.
Hı, Miray aşkım kaç çabuk oradan, Tepegöz yiyecek seni. Adamda bir hastalık oluştu, açlıktan duramıyor. Köydeki her şeyi de yedi. Doymuyor Miray, sakın kapıyı açma, evden de dışarı çıkma.
Ay tamam aşkım tamam. Ay git Tepegöz git.
Of ya, Tepegöz'ü kimse beslemiyor. Ben sizi bir elime geçirirsem var ya.
Oh be, tehlike atlatıldı.
Kerem abi, Kerem abi, abi cevap versene ne olur abi.
He, pardon Arda, dalmışım ya, kusura bakma kardeşim, nasıl kurtaracağımızı düşünüyordum şehri. Ben bir plan buldum ama bayağı bir riskli kardeşim.
Nasıl bir plan abi?
Şimdi hepimiz dışarı çıkacağız ama elimizde birer tane bomba olacak. Bombaları ben veririm merak etme. Tepegöz bizi yedi miydi var ya, biz hemen ağzından dışarı çıkacağız ama bombaları içeri atacağız.
Ama ya Tepegöz abime bir şey olursa?
Merak etme, Tepegöz'e bir şey olmaz. Sadece midesini bombalarla dolduracağız. İşte böyle Tepegöz doymuş olacak, şehirde kurtulacak.
Tamam bakayım abi, ben herkesi ayarlıyorum o zaman. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz bakayım Arda, sen de kendine dikkat et. Tepegöz seni ele geçirmesin sakın.
Merak etme abi, bana hiçbir şey olmaz.
Ve Kerem komiserin planını uygulamak üzere bütün şehir Tepegöz'ün karşısına çıkmıştı.
Of şu yemeklere bak, hepsi benim için dizilmiş. Yemek yemek hepsini yiyeceğim ben şimdi. Of, Tepegöz'ün karnı doyacak galiba sonunda. Canım yemeklerim, gelin buraya.
Kerem komiser, sana bir şey diyeceğim kardeşim. Buyur fakir, buyur, söyle çabuk kardeşim. Birader bu plan işe yarayacak değil mi? Bak aldık elimize hepimiz bombayı. Sonra içeride biz de patlamayalım. Birader dediğimi yaparsanız kimse patlamayacak.
Plan son derece güvenliğe benziyor ama biraz bir sıkıntılar var gibi.
Hay sıkıntı olmasın lütfen. Ben planı anladım. Ben uygulayacağım. Elimdeki bombayla Tepegöz'ü doyuracağım.
Aslan annem be, hemen kaptı işi. Ben Tepegöz'ü oyalarken siz de hızlı olup ağzından çıkın, tamam mı?
Tamam oğlum, ben inanılmaz gerginim şu anda. Çünkü Tepegöz anlamsızca bekliyor.
Of, önce hangisini yesem acaba? Şurada bir tane kebap görüyorum. Yanında iki tane de pirzola. Of, şiş dürüm de var burada. Hepsini yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim. Tepegöz yiyecek. Canım yemeklerim, gelin buraya, yiyeceğim sizi.
Haydi bakalım arkadaşlar, Tepegöz harekete geçti. Plana sadık kalın arkadaşlar, unutmayın planı. İşte başlıyoruz galiba.
Gelin buraya, yiyeceğim sizi.
Eyvah!